Herkese merhaba arkadaşlar. Osmanlı Devri oyununda yeni bölümle birlikteyiz. Görevler bayağı zorlaşmaya başladı. Hemen savaş bölümüne girdik ve bir tane daha yan görevimiz vardı burada. Mecidiye görevi, bu önemli noktadaki düşman kalesini fethet. Kale büyük ihtimalle bayağı korunaklı olacak. Merak ediyorum ben de. Bu arada sekiz bin iki yüz altın ödülü varmış. Hemen girdik. Ordu sayımız da güzel. Ordu sayımız da güzel. Evet, şöyle geniş açıyla bir bakalım. Oh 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 oh. Güzel. Önce direkt önden girip ana binaya girsem mi? Oo, üretim hemen başladı. Üretim hemen başladı ve hücuma mı kalkıyorlar? Aynen. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Sabit kal. Sabit kal. Sabit kal. Savunmada kal. Savunmada kal. Savunmada kal. Gelsinler, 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 gelsinler. Aldım. Saldır. Saldır oğlum, saldır. Niye işlemiyor bu? Saldır. Şöyle savunma, saldırı. Evet, direkt giriyorum. Toplar. Kuleleri atar mısınız? Toplar kulelere. Şöyle cam verdim. Dön geri, dön geri, çık oradan. Çık, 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 çık. Çık. O savaşçıların içine girerseniz ölürsünüz. Çık. Açıl geriye. Açıl geriye. Saldır. Şu topları korumam lazım. Arkadan saldırmaya başladılar. Arkadan saldırmaya başladılar. Topları korumam lazım. Savunmayı verdim. Şuraları yıkarsam, üretimleri yıkarsam zayıflatacağım. Topları kaçırdım. Arkaya doğru kaçıracağım topları. Okçular onu alır.
Çok dağıldık. Çok dağıldık. Çok dağıldık. Topları arkaya gönderdim yine. Çok fazla ölümümüz var. Çok fazla ölüm var ama yapacak bir şey yok. Mecbur gireceğiz. Şöyle bir geri çık bakayım. Şöyle bir geri çık abi. Şöyle bir geri çık. Çok fazla dağıldık. Savunması iyi. Şöyle bir geri çık. Çık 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 çık. Çık. Çık geri, çık geri, çık geri. Şöyle savunma verdim. Can verdim. Tamam, şurada bir sabit kal abi. Savaşarak sabit kal. Okçular şunu bir alın. Topları kullanacağım. Topları kullanacağım. Yukarıda savunmada kalacağım. Ön tarafa topları kullanacağım. Çok fazla hasar aldım. Güzel. Güzel. Sadece orada savunma yapın okçular. Harika. Harika. Toplarla hafif yaklaşıp şunları indirmem lazım. Hayır, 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 hayır. Top bu tarafa gel. Top bu tarafa gel. Önünü açın topun. Topun önünü açın. Topun önünü açın. Evet, buraya gel. Buraya gel. Güzel. İçeri soktum topu. Şunu da al. Orada orada savunma yapsın. Şöyle can da vereyim. Ölen var mı orada? Yok. Güzel. Çaktırmadan şu üretimleri, şu üretimleri. Bunlar kim abi? Siz kimsiniz? Onları seçebiliyor muyum? Ne işiniz var oraya? Abi emirlerime uyun. Emirlerime uyun. Sabit kal orada. Toplar. En zorlandığım bölüm bu oldu. Okçular şunları alın. Vay, iyi mesafe atıyor.
Saldır. Direkt ana binaya. Direkt ana binaya saldır. Canı da verdim. Direkt ana binaya. Güzel. Kuleler. Galiba kaybedeceğiz gibi. Galiba kaybedeceğiz. Çık geri. Çık geri. Çık geri, çık geri, çık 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 çık. Şurada bir ön savunma yap. Çık geri, çık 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 çık. Çok kötü geliyorlar. Geri çıkmamız lazım. Çık geri. Çık geri. Şöyle dışarıya doğru çık. Dışarıya doğru çık. Devşirmeyi kullandım mecburen. Şurada kal abi. Dışarı çık. Dışarı çık, orada kal. Daha biraz daha geri. Biraz daha geri. Tamam, şurada dur. Toplar. Şöyle gelin. En zorlandığım bölüm oldu bu. Şu üretime de atalım. Şuna da at. Güzel. Yaklaş biraz. Ordu biraz yaklaşın abi. Şu duvarı kır. Karşıdan destek geliyor. Şu karşıdan destek geliyor. Açıl biraz. Açıl. Çık dışarı. Çık dışarı. Kulelerin mesafesi bayağı uzakmış. Şunları da devşireceğim kendime. Güzel, aldık. Şurada sabit kal. Topları şuraya kadar çekeyim. Topları buraya kadar çekeyim. Toplarla şu kuleleri almam lazım. Güzel. Şuna ulaşabilir misiniz? Ulaşa, ulaşırsın. Ulaşırsın. Yaparsın. Aferin. Bir tane daha at. Bir tane daha at. Bir tane daha at. İki tane de ölmedi. Bir tane daha attık. Üç. Ölmedi. Dördüncü nerede? Dörtte de ölmedi. Beşte öldü. Şu duvarı yık.
Toplar duvarı yıkar mısın? Nereye attı? Vay, duvarı yıkmıyor mu toplar? Şöyle geri çekildim. Şimdi at. Güzel. Şu devşirmeyi bir kez daha kullanalım. Güzel. <clears throat> Çık geri, çık geri, çık geri. Şunu al. Tamam, içeriye gir abi. İçeriye gir. Burada toplar çok önemli. Toplar çok önemli. Direkt daldığımızda nasıl öldüğümü gördünüz. O yüzden topları kullanmam lazım. Önce şu üretimleri bir halledeyim. Toplar çok önemli. Şu kuleleri alalım. Evet, evet. Güzel. Şunu da alalım. Orduyu bu taraftan içeri sokacağım biraz ama orada oyalansınlar. Şu kulelere gelin. Şu devşirmeyi kullanalım yine. Şu kuleye atın bakalım. Güzel. Gelin şuna. Şu bizi göreni alalım. Şu bizi göreni alalım. Atlar geldi, sıkıntı. Okçular vuruyor onları. Harika. Bir saniye. Şuradaki üretimi alalım. Tamam. Şu kuleyi de alalım şimdi. Can vermeme gerek var mı size? Verdik. Şu ufaklığı da alalım. Tamam. Şunu da alalım. Gelin bakayım. Gelin bakayım bu tarafa. Bu tarafa gelin. Bu tarafa gelin. Şu köşeye bir saklanın. Tamam, burada kal. Ben toplarla ön tarafı açacağım. Siz orada bir savunma yapın. Orada güzel bir savunma yapın. Şu kuleleri toplarla alalım. İki tane yetmiyor ona. Dört tane yetiyor. Şunları bir al. Şu üretimi al. Şunu al şimdi. O da tamam. Topları biraz geri çekeyim. Şuradan destek almam lazım. Direkt bana saldırmaya başladılar çünkü. Vurun. Vurun, acımayın. Vur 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 vur.
Güzel. Toplar iyi vuruyor vallahi. Kimseye acımıyorlar. Şu köşeyi alalım. Allah'tan bunlar etrafı dolaşarak gelmeye çalışıyorlar. Zaman kaybediyorlar yani. Şu üretimi de alın. Direkt saldırıyorum şimdi.
Aydemire. Ya Allah.
Direkt saldırıyorum. Şimdi daha rahatım. Direkt saldır. Direkt saldır.
Aydemire.
Atları hızlandırdım. Savunma verdim. Güç de verdim. Şu devşirmeyi de kullanayım. Atlarla üretime gidiyorum. Sadece üretimlere. Sadece çadırlara. Diğer ordu serbest. Diğer ordu serbest. Bu şekilde bu görevi de geçeceğiz gibi görünüyor. Serbest bir şekilde atabilirsiniz. Bıraktım şimdi. Ölü de verebiliriz. Önemli değil. Evet. Bakalım bütün binaları yıkmamız gerekiyor mu? Son bir kule kaldı. Bitti. Evet. Diğer binaları almaya gerek yokmuş. Kuleleri ve üretimleri ana binayı almamız yeterliydi arkadaşlar. Orduyu orada geri çekmesem kesinlikle kaybederdik. Toplarla işi bitirdik. Burada toplar çok önemli. Kale e, saldırılarında çok önemli arkadaşlar. elli yedi kişi gitmiş. iki yüz yetmiş sekiz kişi öldürmüşüz. Bu görevi de geçtik ve ana görevimiz olan Hayrabolu bölümüne geçtik arkadaşlar. Onu da bir sonraki bölümde oynayacağız. Bugün Mecidiye'yi geçtik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.